Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncusu olan Hande Erçel'den gelen en hoş, en doğal güzellikli fotoğrafları. Evet arkadaşlar, çok güzel görüntülerimiz gelmekte devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den her gün çok güzel paylaşımlar yer almakta ve Sen Çal Kapımı dizisinin on beşinci bölümünü artık geride bıraktık ve sizler için muhteşem fragman ve muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin on altıncı bölüm ilk fotoğraflarını sizler için paylaşacağım gelecek videolarda. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın ve Hande Erçel'den gelen mükemmel ve göz kamaştırıcı ve göz okşayıcı görüntüleri izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.